Deva Partisi Kocaeli İl Başkanı Zeynep Aydın Sudan, Kocaeli TV ekranlarında yayınlanan Ayşegül Kalaycı ile Gündem programına konuk oldu. Kocaeli TV Yazı İşleri Müdürü Ayşegül Kalaycı'nın sorularını yanıtlayan Zeynep Aydın Sudan, Deva Partisi Kocaeli İl Başkanlığı'nın yerel seçim stratejisi hakkında da önemli bilgiler verdi.
En iyi ilçesini ilçe başkanı bilir, en iyi ilini il başkanı bilir mantığından yola çıkarak genel merkezimizin bugüne kadar da yapmış olduğu karar verici konumda olduğu sistemi bu şekilde yerelden alır bilgileri ve onun üzerine bir çalışma yapar. Yani oturup masa başında genel merkezden biz böyle bir karar aldık, hadi herkes uygulasın tarzında bir yapısı yok bizim genel merkezimizin. Dolayısıyla bilgi ve doneler yerelden gider genel merkeze. Genel merkezimizde onun üzerine şekillenir. Bizlerden de böyle bir yerel yönetim ile ilgili strateji planları istendi. Yarın genel merkezimize göndereceğiz. İlçelerimizden ilçe başkanlarımız kendi yönetimleriyle istişarelerini yaptılar, raporlarını gönderdiler. Bugün de il başkanlığı olarak raporumuzu yazdık. Ne şekilde bir yol haritası izlememiz gerektiğini farklı alternatiflerle değerlendirdik biz raporumuzda. Dolayısıyla raporu göndereceğiz. Raporun sonucunda takdir genel merkezindir. Nasıl bir sonuçla geri dönüş yapılacak inanın bilmiyoruz. Ama benim gönlümden geçen 12 ilçede de, büyükşehirde de DEVA kendi logosuyla, kendi adaylarıyla çıkması yönünde. Bu konuda hani dediğim gibi son takdir genel merkezin olacak. Ama bizim fikrimiz, bizim kanaatimiz bu yönde. Diğer taraftan bir altılı masada olduğumuz bir durum söz konusu, ittifak durum söz konusu. Bu ittifak devam edecek mi, etmeyecek mi? Görünürde şu an devam ediyoruz. Genel merkezlerimiz nasıl bir karar alacak, nasıl bir yol izleyecek? İnanın hiçbir fikrimiz yok. Henüz dediğim gibi rapordan sonra bunlar oturulup konuşulacaktır ya da bize geri bildirimde bulunacaktır genel merkezimiz. Dolayısıyla sonrasında şekillenecek bir durum, ittifakla girilecekse ne şekilde girilecek, nasıl girilecek? Ama biz burada Kocaeli Deva olarak bir kere alacaklıyız zaten. Masadan alacağımız var. Ben öyle değerlendiriyorum. Evet. 3,5 yıldan beri teşkilatlarımız canla başla çalışıyor, koşturuyor. Bulundukları cepheyi hiçbir şekilde terk etmediler. Yani hala devam ediyor arkadaşlarımız. Bazı arkadaşlarımız işleri gereği, taşınma gereği ya da yol ayrımına, fikirden dolayı çok az da olsa yol ayrımına giden arkadaşlarımız elbette oldu. Ama %70, %80 civarında teşkilat mensubumuz hala yoluna devam ediyor. Gönül bağıyla bağlı bir şekilde genel başkanına ve genel merkezine. Dolayısıyla bizim de başkan olarak teşkilatın emeğini korumamız gerekiyor. Teşkilatın emeğine sahip çıkmamız gerekiyor. Dolayısıyla teşkilatımızın menfaatini gözetecek ortaklıklar söz konusu olursa ve hassasiyetlerimize de hassas bir şekilde yaklaşılırsa ortak paydada tabii ki buluşuruz.
Yerel seçimlerde en iddialı olduğunuz belediye hangisi?
Biz 12 ilçede de, büyükşehirde de iddialıyız Ayşegül Hanım. Yani spesifik olarak çünkü bütün ilçe başkanlarımız teşkilatlarıyla birlikte ciddi anlamda efor sarf ettiler.